Rüyada rezil olmak, rüya sahibinin iş ortamında ya da aile ortamından bir olaydan dolayı yanlış anlaşılacağına, alay konusu olacak kadar düşeceğine işaret eder. Rüya sahibi bir yanlış anlaşılma nedeniyle berbat durumlara düşecek ve sıkıntılı anlar yaşayacak demektir. Hiçbir suçu olmamasına rağmen suçlanacağına, küçük düşeceğine işaret eden bu durum kişiyi baya bir üzecek, hatta hayatını büyük ölçüde etkileyecek. Bu rüya bazıları tarafından da başarısızlığa, borçları ödeyememeye, verdiği sözleri tutamamaya, planlarını gerçekleştirememeye ve son olarak ruhsal sorunlar içinde çok sıkıntılar yaşayacağına işaret eder. Rüyada toplum içinde rezil olmak. Rüyada toplum içinde rezil olmak, rüya sahibinin kendisini etrafındaki insanlara yanlış tanıttığını anlatır. Etrafındaki insanların güvenini ve itibarını kazanıp onlara yanlış yapacağına, bu nedenle de uzun yıllarca güvenilmeyen ve etrafında aska iş dünyasında tutunamayacak bir isim haline geleceğini anlatır. Belki çalıştığı kurumda çok yıllarca yükselemeyecektir. Eğer okuyan bir insan böyle bir rüya gördüyse disiplin cezası ya da okuldan uzaklaştırma alabilir. Dikkatli olun. Rüyada ailesine rezil olmak. Rüyada ailesine rezil olmak, rüya sahibinin anne ve babasını üzeceği şeklinde yorumlanmaktadır. Bu rüyayı gören kişi anne baba sözü dinlememesi ve onlara karşı olan saygısız davranışları nedeniyle hayatında yaptığı işlerinde ve adımlarında rast girmeyen şeyler olacak. Eğer eşine ve çocuklarına rezil olduğunu gördüyse, evdeki baskınlığı sona erecek, sözleri dikkate alınmayacak anlamına gelmektedir.